Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız. Yüksekten atlama challenge'ı. Arkadaşlar şimdi bu en kolayı. Neden? Çünkü yüksek olsa da bu dört blokluk olduğu için en en kolayı bu. Bu da kısa şey e, düşük olsa da bu da benim için en zoru. Çok zor. Tutturması çok zor. Bir tık zor. Bu da orta. Hemen şöyle en kolayından başlayalım. Envanterimde neden ekmek var diye sorarsanız, düşün, eğer düşünce bazen ölmüyorum. Mesela en zorunda öl, düş şey suyu tutturamazsam kalbim gittiği için acıkacağım. E, yemeği ben nereden bulacağım? Yani game mode'dan ekmek aldım. Karnım açtı zaten oyunda. Ve başladık. Durdum. Az önce az kalsın panik yaptım ya. Ucunu tutturdum hem de tam şuraya. Ve ortaya çıkıyoruz. En kolayını bitirdik. O başarılı. Bu başarılı. Ben en zorunu merak ediyorum. O bir tık zor. Benim için zor. Bazıları için kolay ve benim için zor. Şimdi diyeceksiniz ki azıcık tutundun olmaz diye. Bazıları öyle diyebiliyor çünkü. Hemen şöyle çıkalım. Tekrar. Hatta atlayayım sizin gözünüzün önünde. Evet, bunu da başarısız sayıyoruz. Evet, bir tek bu kaldı. Şey, düşersem yatağın üstüne düşeceğim. Belki ölmeyebilirim. Arkadaşlar. Şey diyeceğim, ben o, o ortayı nasıl yapamadım ya? Şöyle atlayıp bir kere daha deneyeceğim. Bana ne, hiç umurumda bile değil. Yatak yatağa değilim. Şimdi hemen çıkalım. Tekrar. Ve zınk. Tamam, bu sefer ciddi diyorum. Şey yapmayacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. yirmi like tekrardan gelecek böyle video. Hadi görüşürüz. Kandiliniz mübarek olsun.